Merhabalar ve Yengeç Burcu tahmininde devam ediyoruz. Burç yorumlarına devam edelim. Yengeç, Yengeç Aralık ayında ne olacak yengeçlerin? 1, 2, 3, 4 her zamanki gibi cevap haklarınız var. Yengeçler Aralık'ta size ne bekliyor? Öyle bir soru soralım. Yengeç, yengeç, yengeç. 4 tane seçenek haklarınız var. Hangisi size daha yakın? Lütfen onu seçin. Bakalım tarot bize ne cevap verecek? Birinci cevap. Yengeçler çok iyi değil birinci tutan arkadaşlar için. <clears throat> Kötü bir ay diyelim. Kötü. Ayrılık söz konusu. Uzun süredir o ayrılığı istediğiniz, siz istediğiniz ama bir türlü karar veremediniz. Bir türlü bu gangren kesemediniz, bu hastalık atamadınız. Yani bu hastalıklı bir ilişki. Hastalıklı. Yani bir şeyler atmanız lazım diye siz hep iyileşir, ha bir şey olur, ha bir şey. Yengecin o huyları var. Ama artık kesme saati geldi, keseceksiniz, bitireceksiniz. Ve devam olan bir depresyon, üzüntü, sıkıntı devam edecek maalesef bütün ay boyu. Yani birinci tutan arkadaşları maalesef, ama her zaman bir bitişin bir başlangıcı var. Ben her zaman onu diyorum. Yani kötü ilişki kesmek daha iyi. Yeni bir şey başlatabilirsiniz. İkinci tutan arkadaşlar için bakıyoruz. Ay başında biraz depresyonda gireceksiniz. Hafif bir sıkıntı, üzüntü içinde olacak. İçinde duygusal. Zaten yengeçler full duygusal ve burada bir duygusal bir ay başlıyorsunuz. Birazcık bir sıkıntı, bir duygusal fırtınası, tek kalma isteği ama 15'inden sonra çok güzel bir yenilik. Duygusal bir yenilik başlıyorsunuz. Yani yeni bir ilişki olabilir, yeni bir başlangıç olabilir, yeni bir şey hayatınıza giriyor. Hem iş konusunda hem özel hayat konusunda 15'inden sonra kısmetiniz açılıyor. İki tutan yengeçler için. Yengeç 3. Bakın biraz yengeçler pek tartışmazlar ama burada birisiyle bir tartışma yaşayacaksınız siz ay başında.
Ay başında, Aralık başında bir söz konusu bir tartışma var. Sizin karşısındaki insan biraz şuursuz olacak. Şuursuz ve yani siz istemezsiniz de size tartışmaya çekecek, adeta çekiyor. Yani elinizde değil, tartışmak zorunda kalacaksınız. O tartışma, çünkü siz duygusalsınız, size çok zedeleyecek ama atlatacaksınız. Ve 15'inden sonra ya arkadaşlarıyla ya ailesiyle vakit geçirmeye başlayacaksınız. Çok güzel bir 15 gün, son ayın sonunu diyelim. Son 15 gün aralıklığında yani o kadar güzel geçecek ki sizin için. Böyle bir denge bulacaksınız, huzur bulacaksınız. Kendinizde bir huzur, aradığınız bir huzuru bulacaksınız. Gayet güzel. 3, 4'e bakıyoruz. 4'ü tutan arkadaşları kutlarım. Gayet süper. Çok güzel duygusal bir ay geçireceksiniz. İlişkiniz çok güzel gidiyor, stabil, düzgün, böyle böyle dağ gibi değil. Düzgün giden bir ilişki söz konusu. Eğer sevgiliniz yoksa yeni bir başlangıç olabilir, yeni bir tanışma olabilir. Eğer evliyseniz stabil giden bir evlilik, düzgün giden, sevgi, saygı dolu bir evlilik. Aynı zamanda <clears throat> bütün ay sağlıklı olacaksınız. Zirvede olacaksınız. Yani böyle güçlü, kuvvetli olacaksınız. Yani o çok önemli. Hasta olmayacaksınız. Kuvvet, güç böyle yerinizde. Girdin toplumda herkes size bakacak. Herkes kafasını çevirecek. Aa, nasıl bir insan diyecek yani. Allah nazarda saklasın. Aynı zamanda çok bol haber olan bir ay. O kadar bol bir haber alacaksınız ve hepsi size şaşırtacak haberler. Yani haber bol, aşk var, duygu var. Yani kuvvetlisiniz. Maşallah diyelim yengeçler. İyi günler diliyorum.